Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle bir videoda değiliz. Arkadaşlar iki yüz abonemi kutlamak için böyle bir yer hazırladım arkadaşlar. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Burada arkalarında abone olan kişilerin birkaç kişinin adları yazıyor arkadaşlar. En arkada da ışığın olduğu tarafta da iki yüz abone için teşekkürler yazıyor arkadaşlar. Hadi videoya geçelim. Arkadaşlar işte buralarda abonelerimin ismi yazıyor. Birkaç tanesinin yazıyor. Diğerlerini de bir özellikten dolayı gö- göremiyorum. Sizlerden bir yazamadıklarım için özür dilerim. Arkadaşlar <clears throat> burada şimdi mesela Stigma bir iki üç Miraç Alım Eren. Arkadaşlar bir dakika bekler misin? Olmuyor da. Aha, teşekkürler. Dur bir dakika. Arkadaşlar geldim. Yine hareket edelim. Aha. Arkadaşlar Gamer Q N, Stickman bir iki üç, Miraç Alım Eren, Gamer Q N iki kere yazmışım yanlışlıkla. iki yüz abone için teşekkürler arkadaşlar. Yasmine Begdoy. Arkadaşlar ne oluyor? yüz abone için havai fişekler çarp patlıyor. Abone olun arkadaşlar. Çok uğraştım bunun için. Gece de oldu, çok güzel arkadaşlar. Bu tarz videoların gelmesi için abone olun arkadaşlar. Çok güzel. Her, her bir yüz abone eklendiğinde böyle yapacağım arkadaşlar. Mesela atıyorum üç yüz abone oldum. Bunları değiştirip farklı bir yer yapıp adlarınızı yazacağım arkadaşlar. Bu yüzden abone olun. Bir sürü şimşekler, işte şimşek diyorum. Havai fişek patlıyor. Arkadaşlar çok iyi. Devam, abone olun yazıyor arkadaşlar. Şimdi tekrar okuyacağım. Erin Murphy, <clears throat> Matt Michki, Master Beast, Jerry, Cristiano Ronaldo yedi, Babaanne Avcısı bir. Başka yok arkadaşlar. Böyle videonun devamı için bir yüz abone eklensin ve tekrar böyle olsun arkadaşlar. Ama yeri farklı olacak arkadaşlar. Arkadaşlar iki yüz abone için teşekkürler. Ekranda yazıyor da. Sağdan görüşmek üzere ve bay bay.